Arkadaşlar merhaba. Önceki videoda Amerika'da yaşamak isteyenlerin ne yapması gerektiği ile ilgili bir bilgilendirme videosu hazırlamıştım. Bu videoda ise size New York'a adım attığınızda hayatta kalabilmeniz için ilk aşamada yapabileceğiniz ve kısa sürede para biriktirmeniz için izleyeceğiniz en basit yollar hakkında bilgilendireceğim. New York'a genelde ilk ayak basanların ne iş yapacağım diye kara kara düşünmesine gerek yok. Manhattan'da sokakta bulunan ruhsatlı meyve tezgahlarına gidip orada çalışanlara ben iş arıyorum, patronun numarasını alabilir miyim demeniz yeterli. New York'ta sokak meyveciliğinin büyük bir kısmı Türklerin elinde. Sahibi Türk olan bir tezgah bulduğunuzda işiniz %90 bitmiş demektir. Kişiye bu işte tecrübeniz olmadığını, ancak çalışkan olduğunuzu, öğrenmeye açık olduğunuzu, paraya ihtiyacınız olduğunu ve her şeyden önemlisi dürüst olduğunuzu belirtirseniz bu kişi güveninizi kazanırsa bu sektörde çok hızlı yol alıp güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu işi yapmış birisi olarak şunu belirtebilirim ki bu iş size kısa zamanda en iyi parayı kazandıracak ve bu işte patronluğa doğru olan yolunuzu hızlı bir sürede yön verecektir. Size iş veren kişi ilk başta lisansınızın olup olmadığını soracak, lisansınızın ilk etapta olmadığını göz önünde bulundurarak sizi gece vardiyasına alacaktır. Çünkü bu işte gündüz çalışmanız imkansız. İlk etapta gece çalışacaksınız. Tezgahlar 24 saat meyve satışı yapmaktadır. 2 vardiya şeklinde sabah 7, akşam 7 şeklindedir. Gece meyve satışı çok fazla olmamaktadır. Gece çalışanın görevi her gün gelen yeni malların tezgaha düzgün bir şekilde yerleştirmektir. Temizliğini yapmak ve sabah gelen arkadaşa tezgahı hazır hale getirmektir. Her gece halden meyveler tezgaha indirilir ve gece çalışan arkadaş sabah hazırlığını yapar ve yaptığı satışın parasını sabah çalışacak arkadaşa ve tezgah sahibine teslim eder. Amerika'da ne iş yaptığınızın öneminden çok o işi nasıl titiz ve güzel yaptığınız daha önemlidir. Benim tanıdığım ve bu işin içinde olan tüm büyük patronlar ve diğer para kazanan arkadaşlar ilk etapta gece çalışarak 2 sene içerisinde çalıştığı tezgahı satın almışlar. Ondan sonrasında ikinci, üçüncü tezgahlar derken güzel paralar kazanıp meyve toptancılığına girmişler. Bu işte para kazanamayan veya yıllardır tezgahta meyve satıp bir yere gelemeyen birini bulmak imkansızdır. Meyve tezgahları New York eyaletinde permit şeklinde çalışma ruhsatı alınarak açılır. Tezgahta çalışanların en tecrübesizi günlük 100 dolardan başlar ve bir sene içerisinde 140 dolara kadar çıkar. Eğer gündüz çalışıyorsanız, yani lisansınız var ise 120 dolardan başlarsınız. Zaman içerisinde sizi kollayan ve destek çıkan bir patronunuz varsa tezgahtan hale zıplar, orada patronunuzun aldığı malları gece tezgahlara iletilmesini sağlayan şoför, 1-2 sene sonunda patronunuzun ekibinde kendi malınızı götürdüğünüz kendi işinizin patronu haline gelirsiniz. Burada avantaj, patronunuzun size güveniyorsa sizin malınızı da kendi mallarıyla beraber alıp toptan fiyattan kar edecektir. Burada her iki tarafta para kazandığı için güzel bir meyveci ekibinde çalışmak kısa sürede size çok güzel paralar kazandıracaktır. Örnek vermek gerekirse kendi tezgahınız var ama malı başkası getiriyor. O zaman basit ticaret mantığından halden aldığınız malın üstüne kar koyup sizin tezgahınıza mal satılacaktır.
Ancak halde güzel bir ekiple sizin tezgahınızın malınızı kendi malı ile toptan alan bir patronunuz var ise burada hem toptan alınan malın fiyatının uygunluğu tezgahtaki satışlarınızda size asıl parayı kazandıracak şeydir. O yüzden iyi bir meyveci ekibinde olmak bu işin en önemli kısmıdır. Özet geçmek gerekirse bu işe başlamanın ve başarılı olmanın aşamaları şu şekildedir. 1. Meyve tezgahlarında gececi olarak çalışmaya başlamak. 2. Bronx'da bulunan Hunts Points meyve halinde patronunuzun ekibinde hepler veya şoför olarak çalışmak. 3. Kendi tezgahınızı alabilecek kadar para biriktirip kendi malınızı az fiyattan alıp tezgahlarda satmak. 4. İkinci senenin sonunda 3. veya 4. tezgahınızı almak. Bu tamamen sizin çalışkanlığınız ve dürüstlüğünüz ile bağlantılıdır. 5. Dördüncü senenin sonunda cebinize kılçıksız girecek günlük en az 1000 dolara yakın para. Tebrikler! Türkiye'de 20 senede sıfırdan iş kurup kazanamayacağınız paraları 4-5 senenin sonunda kurduğunuz sistemle artık rahat rahat kazanıyorsunuz. Dikkat! Amerika'da para tatlı gelir. Bildiğim mühendis veya Türkiye'de CEO olarak çalışmış kişiler bu işe bu işten amele olarak başlayıp 20 sene sonunda milyoner olmuşlardır. İlk başlarda hayatta kalmak için bu işi buldum diyenlerin çoğu şu an tabiri caizse zengin olmuştur. New York'ta yapılacak basit ve kazançlı işler videomuzun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Aşağıdan beğen tuşuna basabilirsiniz. Teşekkürler.